Evet, bu etnik müziklerin eşliğinde sahile iniyoruz. Bu neşeli hava gerçekten çok hoş. Saf, temiz hayat yaşamak, hayatı akışına bırakmak, zorlamamak, hayattan zevk almak, saf bir hayat sürmek anlamına gelen Pura Vida, herhalde tam burada anlam kazanan bir felsefe. Evet ya, şimdi Mauritius'un en önemli plajlarından birisindeyiz. Trou aux Biches. Ülkenin kuzeyinde kalıyor. Hemen bizim otelimizin de yanında. Şimdi çaylarımızı demledik. Börekler, çörekler. Ee, biz bir piknik yapacağız burada biraz. Ee, diğer önemli plajlarında zaman buldukça gezeceğiz. Hmm, buraya yakın Mont Choisy, batıda Sugar Beach diye adlandırılan Flic en Flac. Ee, gene kuzeyde Büyük Körfez anlamında Grand Bay, doğuda Belle Mare önemli beğenilen plajlarından. Ee, ipek gibi kumlar her yerde plajda, dev palmiyeler, e, çok hoş yani ve en önemlisi de tamamen halka açık. Manzara harika. Çok tatlı, ipek gibi kumlar, palmiyeler, çok hoş. Gün batımı harika. Müthiş güzel. Ay çok hoş, çok bayıldım. Kumuna bayıldım. Denizi harika. İçeride yerliler eğleniyor. Afrika müzikleri hoş. Hint Okyanusu kıyılarında Mauritius Adası çok güzel, gerçekten bayıldım. Çoğunluğu Hint, halkın çoğunluğu Hint. Afrika kökenli kişiler var aynı zamanda.
Kum harika, kumlar nefis. Ay çok hoş. Çok güzel bir ada, tropikal bir ada. Akşam oldu ama herkes denizin içinde gene. Sıcacık, su sıcacık.
Evet, şimdi sahile indik.
Harika bir hava.
Ee, sahilde ada hayatının tipik bir günü. Un gibi bembeyaz kumlar her tarafta ve üzerlerine serilmiş insanlar güneşin ve turkuaz denizin keyfini çıkarıyorlar.
Palmiye yaprakları.
Yapraklarının hışırtısı çok hoş. Her yerde neşeli sesler. Çok güzel. Akşam yaklaşmakta. Yeşilin, mavinin güzelliğinde bir akşam.
Hint Okyanusu kıyılarında Mauritius Adası. Çok güzel, gerçekten bayıldım. Çoğunluğu Hint, halkın çoğunluğu Hint. Afrika kökenli kişiler var aynı zamanda. Kum harika, kumlar nefis. Ay çok hoş. Çok güzel bir ada, tropikal bir ada.
Nefes kesici bir gün batımı. Sanki bir başka dünyadaymış gibi hissediyor insan kendini burada.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not.
Akşam oldu ama herkes denizin içinde gene. Sıcacık, su sıcacık. Harika bir hava.
Very nice.
Wonderful music. Wonderful music. Yeah. What's the name of the this music?
Okay. Recording now?
No? Yeah?
Yeah. The music we are making uh, and the instrument we are using is a sega, typical from Mauritius.
Huh? Mauritius.
Yeah.
Ah, yeah.
Uh, the instrument, the round one, is called a ravan. And uh, the language we are using is pure Creole. And we'll sing something for you.
Ah, thank you.
Something, uh, the saying that when someone is going in uh, England using the U K language, and uh, when they came back to the, their original country, which is Mauritius, they didn't, uh, they forget uh, the, their original language.
Mauritius. Ah, yeah. Very nice. Wonderful music.